Evet değerli arkadaşlar, bugün ARÖMER bize ekonomi Arapçası ile ilgili eğitim vermeye başlayacak. Bir dizi eğitim kartımız olacak e, ekonomi Arapçası ile ilgili. İsterseniz gayri safi yurt içi hasılayla başlayalım. Onu nasıl ifade ediyoruz Arapça olarak? İcmaliyyun naticil mahalli. Hani İngilizce'de G D P diyoruz ya, Gross Domestic Product diyoruz ya. Şimdi e, bir de gayri safi milli hasılayı da öğrenmiş olalım. G N P, Gross National Product e, T da öğrenelim. İcmaliyyun naticil kavmi deriz. Değerli arkadaşlar, e, bizi takip etmeye devam edin. E, Arapça, e, Arapçada bazı ekonomi terimlerinin nasıl ifade edildiğini e, öğrenmeye e, devam edin. Hoşça kalın.